Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'de seviye 2 doğrulama hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Kimlik seviye 1 doğrulaması yaptıktan sonra seviye 2'deki kripto para alma ve çekme limitleriniz yükseltmiş olacaktır. Yüksek limitlerde Bitcoin satın alma ve Bitcoin Ethereum'dan banka hesabınıza para çekmek gibi işlemler için seviye 2 hesap doğrulaması gerekmektedir. Seviye 2 doğrulama eğer bir yükleme hatası ya da browser ile ilgili bir hata alıyorsanız browser'ınızı değiştirebilir ya da ön belleğini temizleyebilirsiniz. Uygulamada bu hatayı alıyorsanız yine bilginizin kontrolünü sağlamalı. Bu uygulamanın silinip tekrar yüklenmesini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı hatayı, aynı sorunu yaşıyorsanız Binance destek ekibiyle iletişime geçebilir, destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.